Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amsterdam'da arkadaşlar. Bugün yeni ürünlerimizle birlikte arkadaşlar. <laughs> Evet, bugün yeni bilgisayarımız, eskisi de burada bu arada. Evet, burada hoparlör çeksene, hoparlörü daha sonra koyacağız. Eski bilgisayarım burada. Bugün yeni bilgisayar aldık ve yanında da kulaklık da aldık. İçinde de bu arada burada bilgisayar var. Bunun içinde de bir tane çanta da var. Onun falan her şeyi göstereceğim. İçini falan her şeyi bakacağız. Göreceğiz. Eski bilgisayarımda artık babam kullanacak. Allah, ağırmış la bu. Neyse artık bunu böyle koyabiliriz. Görüşürüz. Evet. Bu kadar. Evet. Burada da önceki kutumuzda kulaklığımız, pardon, kulaklık diyorum, mikrofonumuz. Şurada mouse'umuz ve kablosu da var. Burada da zaten biliyorsunuz her yere yani. Şimdi şöyle evet. Evet arkadaşlar, içi gösterelim bakın. Görüyorsunuz. Bakın. Oh. Buraya ilk baş çantamız çıkıyor. Monster çantası. Bu arada arkadaşlar Monster sponsor değil ama yine de yerli bir ürün olduğu için Monster almanız daha mantıklı olur. Bana sorarsanız Monster'ın oyun bilgisayarı olarak. Ve hazırsanız çıkarıyorum. İki yerden kayıt mı alsaydık ya? Evet. 3, 2, 1. Çok ağırmış. Çıkaramadık. Bir dakika. Biraz şöyle çıkaralım. Bir dakika ya. Heh, böyle çıkaralım. Burada arkada fatura varmış. Bir bakalım faturaya. Ne diyormuş? Bir dakika. Neymiş? Bir adet Tulpar bilgisayarı. Monster garantisi kırılması falan. Gaming şeyi baskılı poşet. Poşette 21 kuruş ödemiş. Geç. Şunu artık çıkıyor. Yay. Orada niye burada TNT falan diyor. Çok garip şeyler. Ben bunu şöyle çekelim. Evet. Buyurun. Görüyorsunuz. Buyurun, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kutusunu yavaş yavaş açacağız. Burada. Evet, devam ediyoruz. Masaya koyduk bu arada. Bir de bu gelişme teknolojisi nasıl böyle geriye doğru, şu an geriye doğru çekiyorum arkadaşlar. Yani tam telefon olduğu hizada değil, biraz da geride yani. Çok garip bir şey. Neyse onu bunu bırakalım. Şuradan hemen kesmeye başlayalım. Şuradan şöyle göstermeyelim. Biz çünkü çocuk kanalıyız. Çocuk kanalıyız, şaka yapıyorum. Evet. Hiç tek hamlede gitti. Bu lan. Ne biçim şey ya bu, bir dakika. Nasıl kapatmışlar? Burayı açmak için buradan açmamız gerekiyor. Burayı açmak için biraz garip. Yanlardan da kesmemiz lazım değil mi? Evet. Heh, Talha çözdü işi bu arada. Tamam. Ve burada. Talha tut. Heh. Evet. Burada hemen şunu çıkarmakta zorlanıyorum. Nasıl çıkaracağız ya biz? Bir dakika. Şu bıçağı koy şöyle. Evet, bunu biraz daha yatırmamız lazım. Yatıralım.
Ya da yok, bir dakika, şuradan çıkarır mıyız? Bu daha bilgisayar değil. Bunun içinde de galiba bir şey var. Koy. Şunu şöyle koy. Gel şöyle. Buradan çıkarmaya çalışacağız. Bir dakika. Ben bunu çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Talha Bey çözdü. İlk baş şunu çıkarmamız gerekiyormuş. Evet. Ben dedim o da galiba bir şey parçası mı ne? Tamam Talha, tut. Bırak onu. Evet. Bilgisayarımızı açıyorum. Açıyorum. Aç. Tamam. <laughs> Evet.
Madım.
Bilgisayar arkadaşlar bu. Kutunun içinde başka bir şey yok zaten. Altta da tutacak var. Kutuyu atabiliriz buraya. Kasma. Hemen şuradan ters mi bu arada tutuyoruz? Bilmiyorum ya. Heh, ters tutuyoruz. Monster yazıyor arkadaşlar. Monster sponsorumuz değil ama tepeden tut. Tepeden. Tepeden. Hep bunu ben söyleyeceğim. Monster sponsorumuz değil ama yine de almanızı öneririm. Şey yani bu böyle Monster almanızı öneririm. Çünkü şey iyi bir bilgisayar. Ben oynadım oradayken de beklerken bilgisayar kurulması falan bekleniyor. Ve açıyoruz. Buyur. <laughs> Daha açamadık. <coughs> Açamadık daha. Ama artık açıyoruz herhalde. Şunu böyle alttan çıkarıyorum. Evet. Oo. Burada bilgisayar. Şurada bir şey garanti belgesi falan diyor. Bunu koyalım böyle. Pardon pardon. Hemen. Bunu açıyorum arkadaşlar. Artık son açılım olsun. 3, 2, 1 ve açtım. Buyurun. Buyurun. Bilgisayarımız. Daha yine açamamışız. <laughs> Ne biçim şey ya. Evet. Ve hazır mısınız? Lan. Ha. Buyurun arkadaşlar. Önceki bilgisayara kıyasla daha küçük. Ekranındaki şeyi de kaldıralım. Tam açılmış olacak ve buyurun buyurun. Evet. Burada ses ASMR gel şuraya. Tamam. Burada zaten Intel Core, Nvidia Broadcast falan, RTX, bir şey bir şey Studio Charger ve sırada da buyurun. Bu sefer daha kolay açılacağını düşünüyorum inşallah. Öyledir. Evet, bu sefer de kulaklığımızı açıyoruz. Kulaklığımız da yine Monster kulaklık aynı zamanda. Evet, açtık, buyurun. Bu kadar yani. Bu kadar basit. Bilgisayar kırılmasın diye, bir şey olmasın diye onca şeyi kapatmışlar. Bence mantıklı yani. Evet. Şuradan açıyoruz arkadaşlar. Açamıyoruz. Açıyoruz diyorum, açamıyoruz. Ne biçim şey ya. Şunu böyle abi açarsan. Bıçak nerede? Bıçağını al.
Evet, açtık hemen. Bıçakla da açılmadı galiba. Bıçakla da mı açılmadı? Heh, tamam. Açıldı. Evet. Buyurun. Buyurun. Görüyorsunuz. Hemen şuradan da epey çıkaralım. Görüyorsunuz. Aa, çıkaramadım. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Çıkaramıyorum. Ha, şuradan da açmamız gerekiyor galiba. O. Tamam, buyurun. Olur mu? Evet arkadaşlar, oy verme şeyi galiba. <laughs> Evet. Buyurun. Böyle görüyorsunuz, mükemmel. Çıkaramadık yine. Alttan neyle bağlı ya bu? He. Şura şeyle kapalıymış. Artık bir zahmet çıkaralım. Abi niye çıkaramıyoruz? Arkadan da kabloyla kapatmışlar her tarafı. Neyse, alttan ilk baş kabloyu mu çıkarmamız lazım bilmiyorum. Heh. Şimdi artık çıktı. Yok, hala çıkamamış. Heh. Abi, kulaklık çıktı ama şey çıkamadı. Bunu çıkar mısın kardeşim? Bunu da at. Bunların hepsini toparlayacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ve burada arkadaş şöyle görüyorsunuz. Ben bir takayım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Güzel oldu bence. Bunu böyle gif yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. <laughs> Şey, gördüğünüz gibi oyuncu. Evet, burada da carçurtlar bir şey yazıyor. Bunu okuruz, sıkıntı yok. Ne oluyor ya? <laughs> Kendiliğinden her şey oynuyor. Ve burada da tabii ki de hiç kullanmadığım, bir kere iki kere kullandığım bir şey kulaklık var. Kırıldı gördüğünüz gibi şuradan. Hiç kullanmadığım halde kırıldı. Bunu alırsanız at gitsin ya. Şöyle, şöyle koy. Evet, artık bunun yerine şuraya koyabiliriz diye düşünüyorum. Koyamadım. Tamam, buraya koyduk. Bunu değiştiririz yeri. Şimdilik öyle kalsın ve Monster çantası, bu da artık son açılımımız olsun. Monster çantamız geliyor. Evet, açtık. Şöyle de görüyorsunuz. Buyurun. Evet, bu yani bu. İçine şey koymalık işte. Monster çanta yani içine. Burada gördüğünüz gibi içi bu. Yani bence almanızı öneririm bunları. Şunu arkaya koyalım. Evet. Bence almanızı öneririm. Ve sırada bilgisayarımız nasıl açılıyor onu da gelin isteyelim. Şuradan. Lan. <laughs> Lan açılmıyor. Ha, basılı tutmak gerekiyormuş. <laughs> Zeka yok ki bizde. Tövbe estağfurullah. Zeka var. Aa. Açıl. Bir dakika. Biz bunları alacağız. Okey diye.
Neyse biz bunu ayarlarız. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Bunlar yani açtıklarımız. Burada kulaklığımız, burada bilgisayarımız, burada da çantamız. Başka bir şey yok. Aldığımız şeyler bu kadar. Zaten daha da gelişince artık almaya başlarız. Daha başka bir şey kalmadı yani. Bir kol sandalye alabiliriz. Başka yani bir şey alacak bir şey yok yani. Her şey var. Evet, o zaman like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.